Bugün hayatın nasıl acımasız bir yanlış anlaşılmaya kurban gidebileceğini anlatacağım. Hiç tanımadığı birinin intikam hırsıyla kapıyı çalması, sıradan bir sabahı nasıl kabusa çevirir? Bu tamamen masum bir adamın yalnızca kapıyı açtığı için yaşamının geri dönülmez bir şekilde mahvolmasının trajik hikayesi. Olay iki bin on dört yılında İngiltere'de yaşandı. AndreasChristopheros o sırada sadece otuz yaşındaydı. Başarılı bir iş adamıydı, nişanlısı ve küçük çocuğuyla sakin bir hayat sürüyordu. Bir pazartesi sabahı kapısı çalındı. Kapıyı açtığında karşısında yüzünü kapatmış, elinde büyük bir kahve fincanı tutan bir adam buldu. O an hayatının sonu gibi hissettirecek bir başlangıçtı. Karşısındaki adam elindeki fincanı doğrudan Andreas'ın yüzüne fırlattı. Fincanın içinde kahve değil, yüksek konsantrasyonlu sülfürik asit vardı. Asit sadece saniyeler içinde genç adamın yüzünü, kollarını ve vücudunun üst kısmını yaktı. Andreas tarif edilemez bir acıyla yere yığılırken saldırgan hızla olay yerinden kaçtı. Bu bir anlık öfke patlaması değildi. Bu soğukkanlı bir planlı saldırıydı. Peki ama neden? Andreas'ın kimseye bir düşmanlığı yoktu. Soruşturma ilerledikçe korkunç gerçek ortaya çıktı. Saldırgan yanlış adresteydi. Saldırganlar daha önce kendilerine zarar veren bir adamdan intikam almak istemişti. Ancak araştırma yapma zahmetine girmeden sadece hedefin yaşadığı apartman kompleksine odaklandılar. Yanlışlıkla hedef aldıkları kişinin birkaç kapı ötesinde yaşayan ve olayla tamamen alakasız olan Andreas Christopheros'un kapısını çaldılar. Bir anlık yanlış kapı seçimi masum bir insanın yaşamını yaktı. AndreasChristopheros aylarca hastanede kaldı, sayısız ameliyat geçirdi ve kalıcı olarak yüzünde, görme yetisinde ve yaşam kalitesinde ağır hasarlar aldı. Saldırganlar ve olayı planlayanlar daha sonra yakalandı ve uzun hapis cezalarına çarptırıldı. Andreas Christopheros'un bu sarsıcı hikayesi, intikam arayışının ne kadar kör ve yıkıcı olabileceğini gösteriyor. Bu olay, yanlış bir ismin, yanlış bir kapının ve bir anlık dikkatsizliğin bir insanın tüm geleceğini nasıl yok edebileceğini gösteriyor.